Kanka kanka kanka. Kanka bak acil. Özür dilerim balım gruptaydım. He beni de alır mısın gruba? Yeter ki sen iste askım. Gruba kankamı alıyorum. Alma. Alayım mı diye sormadım fikrini soran olmadı Ece. Sistem. Melis siz ismisin 67. Kişisi eklendi. Selam herkese. Hoş geldin balım. Şu ikisi de hoş geldin der. Diğer ikisi demez. Yanımdakiyle diğeri dilini yuttu herhalde. He limizi Konuka is back yak. Jerry Durkin. Hani isimlerinizi bilmiyorum ya. Ya boş ver aşkım o hep böyledir Ayaz'da pek konuşkan değil. Her neyse tanışalım mı? Ben başlıyorum adım Hira 19 yaşındayım bu ben. Of of yandı buralar aşkım. İyisin. <laughs> Şep şep şep. Neyse sıra bende adım Melis. 19 yaşındayım bu ben. Taş karısın biliyorsun dimi. Bunu iyi ben. Daha güzelim. Şu ikisi iyisin der. Yalan söylemeyeceğim. Güzel kadınmışsın. Teşekkür ederim hepinize. Sıra bende ben Kaan. 21 yaşındayım bu ben. Oha yakışıklısın. Aşık oldu. Ben Emir 21 bu ben. Ben Ayaz 22 yaşındayım. I saw a Ben Ben on Lardin bin Kadgaha, Dizelim is 18 Buben. Ece Erkolar gelin 37 gruptan atıldı. 2.